Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beş hepiniz tekrardan hoş geldiniz. G T A beşte G T A beşin en zor, en zor görevine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu G T A beşin en zor görevi. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak arkadaşlar, yapabilecek miyiz hep beraber göreceğiz. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz, yapıştırın arkadaşlar. Dünkü videomuz hiç beğeni almamış maalesef. Yapıştırın arkadaşlar, motivasyonum tavan olsun. En güzel şekilde size güzel videolar çıkarmaya çalışayım arkadaşlar.
We need Lester in the air, running comms and managing the link up with the train.
Hadi bakalım. Çok ama çok zor bir görev olacak arkadaşlar bu.
Some rent-a-hood ain't gonna be able to handle a logistics team.
Bayağı para kaçıracağız ama bayağı da zorlanacağız. Hadi bakalım. Şuradan mı gidelim? Ha, under tamam, üste çıkacakmışım ya. Tamam tamam tamam. Ters gelmişim. Yukarı çıkacakmışım arkadaşlar. Ben aşağı indim direkt. Hemen yukarı çıkıyorum.
This was a nice car.
Dur abi, dur abi, dur abi. Şey yapma, şey yapma, tamam. Üst tarafa çıkacakmışım arkadaşlar. Ben de alta ineceğim zannettim. Sıkıntı yok. Geldik. Şurada bir yerde duracağım abicim. Aa, burada gördüm, tamam. Hadi bakalım görev başlasın. Çok ama çok zor bir görev abi.
You ready to do something profoundly stupid?
İnanılmaz.
With thee, Michael Townley, I'd do anything.
Şimdi bak, bunlar bir yere gidecek. Aşağı taraftan Franklin bir delik açacak arkadaşlar.
Hey, let's drill a hole in this damn thing.
Operasyon şimdi başlıyor işte.
The vault wall's there, homie. Go through it.
Şöyle şu tarafa, okey. Şu duvarı deleceğiz arkadaşlar. Şu duvarı delip buradan direkt bankanın arka tarafından girmiş olacağız arkadaşlar. Dur bakalım. Geldim böyle.
We gotta turn on the drill bit.
De, bak şu an şey yapıyor. Deliyor.
Hey, here we go.
Oo. Şimdi bankanın içine giriyoruz arkadaşlar. Bakın arka taraftan görüyor musunuz? Oha. Çok güzel be. Altınlara falan bak, her şeyi görüyorum burada. Ne polisler gelecek peşimizden var ya. Ne polisler.
We're inside the vault.
Çık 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 çık.
The seismic activity detectors have locked down the vault's main door until in a moment there might be a security team in the
Şimdi arkadaşlar bakın. Burada o alarm çalıyor.
Cops ain't gonna be long. Let's blow these cages while we can.
Şuraya C dörtleri yerleştirmem lazım burayı açmak için.
Fit that second cage, dog.
Kaçırsınlar burayı. Tamamdır.
Hey, the charge is set.
Sizdeyiz beyler. Alın burayı.
Let's open them up.
Get out of here.
Kapıları açtım. Alın burayı hemen.
Cages are open.
Gir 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 çıkar oradan.
Cops on the way.
Adam adam gelirse hazır durayım ben.
I hold them off. Get the metal where we need it for pickup.
O geldi bile.
Out here for the bullion. Cough it up.
Oha lan, kaç kişi geliyorsunuz?
Hey, back. Back off.
You get the cops. I'm on the metal. You want this metal move?
Ölmediler lan.
Get out my way.
Aldım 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 aldım. Geçir geçir götür götür götür. Halen gelen var, halen var.
These dudes ain't getting near.
Bunlar bende.
Cops coming from the other way, that side of the tunnel.
Öbürünü de götür, öbürünü de götür.
Ground you gotta go to get it. I ain't leaving the Union Depository without some
Bak birini getirdi, bunun içine koyuyor, öbürünü de getirip bunun içine koyacak arkadaşlar.
Other side, I'm on it. Get the trolleys where we need them.
That's half of it, ready to go.
Oha!
Hey, Carl, we got a lot of heat here.
Bu tarafı hiç görmedim abi. Bu taraf sıkıntı. Burayı hiç görmedim.
Get the carts off me, okay?
Oha oha.
Well, this is awkward, 'cause I ain't leaving here without the gold. What's the point in sticking up the Union Depository if you ain't gonna leave with the gold?
Aldım aldım. Burayı da aldım. Burayı da aldım. Getiriyor musun? Getiriyor. Çabuk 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 çabuk.
Hey, T, the metal's ready to go. Where the choppers at?
Koy onu da içine koy.
Helicopter inbound.
Buradan sonra helikopterler gelip yukarıdan alıp bunları götürecek arkadaşlar.
See you in a second.
Ondan sonra olayları gör. Aha geliyorlar.
The metal's ready to move.
Seslerini alıyorum. Geldiler, tamam. Şimdi helikopterlerin bu altınları alıp buradan kaçırırız ama ne polisler gelecek, yemin ediyorum çok zorlanacağız.
Hey, we got you. Lord of Winch. Hey, I got this one. Get the next
Çabuk çabuk.
one. Oh, shit, over there, dog.
Geliyorlar.
Look out.
They got to the vault door. They're coming from the bank.
Everything okay down there?
Aldım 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 aldım.
Don't worry about us. Just get the bricks out.
Bayağı aldım. Götürün lan onları çabuk.
How's those choppers doing?
Abi amma çok kişi geliyor be.
They got a mess propelling into the hall. I gotta pull the chopper out a minute.
Öbürü de hiç vurmuyor. Hiçbir şeye yardım ettiği yok. Aldım onu da. Arka geliyor.
Get back in the bank.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir. Abi çok pis geliyorlar. Benimki nerede ya?
Stay in here.
I'm bringing the chopper back around.
Şuraya geçiyorum arkadaşlar.
Nah, man, get the bricks out of here. We'll go out.
Trevor'a geçiyorum şu an. Trevor'a geçtim.
Go, dog.
Ha, Trevor götürüyormuş.
The metal out the city.
Okey.
You heard him.
Bakın altınları aldılar arkadaşlar, götürüyorlar.
Go.
Altında
So the chopper's away. All right, we're coming out the back door.
All right, man, look, downtown's locked up tight.
nereye gideceğiz onu da bilmiyorum ha.
We should get out of here together, dog. Meet at the footbridge to Arcadia.
Bunlar nereye götüreceğiz biz onu da?
Get away car will fit floor and hardware.
Oha, iki yüz milyon dolar.
I talk to you, then I'll get out on my own.
iki yüz bir milyon dolar arkadaşlar.
Good luck, dog. I'm running.
Aha, Michael'a geçiyorum. Hemen Michael'a geçiyorum tekrardan. Helikopterler gidiyor, götürüyor altınları. Michael sıkıntıda herhalde. Neredesin Michael? Yardıma mı geldi ki? Yardıma gelmiş.
We're meeting up at the Alta Street footbridge. I'll lead you out of here, Em.
Slow motion. Böyle bir özelliği var Michael'ın. Çok güzel. Yaklaş Michael, yaklaş.
My pockets are empty, officer! You were taken by the bank.
Aldım, yaklaş yaklaş yaklaş.
Where'd all the news guys go?
Tamam tamam, bir şey yapamıyorlar, tamam.
Was there another robbery?
Oha, ne kadar polis geliyor. Başka bir hırsızlık mı var diyor. Ama bayağı çok kişi geldi arkadaşlar. Burada biri var. Haritadan görüyorum.
Go down here.
Nerede o? Oha.
Boss, boss, a chopper! We ain't even got a dye pack!
Güzel güzel. Aldım aldım aldım. Oradaki adamları indirecekti. Güzel.
Damn, you made it. Woo.
Geliyorum geliyorum. İn lan, atlasana.
After doing the walk in the Union Depository, man.
It was a whole lot less successful than your lick, but we needed to divide attention.
Allah'ım yarabbim, atlamıyor. Geldim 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 geldim.
Woo, got it.
Nerede nerede bunlar?
Stand aside.
You know who you're dealing with?
We will go through you!
Hey, come on. We gotta get across the bridge.
Oğlum ne kadar çok kişi var burada be. Michael'a geçeceğim. Michael'a e, Franklin'e geçiyorum.
Y'all stupid? Move!
Abi biz buradan nasıl çıkıp bu altınları nasıl alacağız ya? Devam. Helikopter geldi yine.
Take down that chopper! Cops in on the bridge!
Hemen Michael'a geçtim.
Make an opening! There's nothing you can do, the story's gone!
Aldım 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 aldım.
And that's all she wrote!
Get out of here.
Don't be a hero!
Patlayıcı Michael'da olduğu için hemen Michael'a geçiyorum arkadaşlar. Oğlum ne polis geldi ya.
Hey, we coming through. Let's do this.
Ne polis geldi be. Beyler gelin. Buradan geliyorlar.
We're getting out one way or another!
Haritada görüyorum çünkü. Devam. Devam ki devam ki. Şurada da var. Ha, aldım.
Too many cops on the ground. Stay up here on the footpath.
Nerede? Ya yine mi ya?
Another chopper on the left.
I'm picking up talk on the Merryweather channel. They know we hit the U D, and they're planning some vigilantism.
İçinden geçti. İçinden geçti. Yok böyle bir şey.
Public law enforcement's doing just fine trying to kill us, so tell them not to bother.
Sonunda. Daha demin içinden geçti arkadaşlar.
Down, baby!
Koş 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 koş. Abi halen beş yıldız. Halen beş yıldız ya.
Go home to your wives!
Bunlar bitmeyecek yemin ediyorum.
We going this way.
Evdeki karılarınıza gidin diyor ya.
Put you down!
Here, up these stairs.
Bas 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 bas. Nereye gideceğiz buradan?
They're all over this shit.
Nerede? Oğlum her taraftalar ya.
Don't be dumb.
Bir rahat bırakın lan, bir rahat bırakın. Sanki banka soyduk ha.
Bring it down.
Soyduk çatırma.
You were taken by the best! I ain't laying down!
Aldım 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 aldım.
Regroup, let's go. Look right, dog.
Süper süper.
Cops on the way. M, can you watch the side? I got the front, man. Y'all stupid? Move.
Oğlum bir rahat bırakın ya.
Hey, keep moving.
Halen gelen var, halen gelen var ya.
On the floor!
Tamam beş yıldız anladık da. Bunlar bayağı bir yirmi yıldızlık geliyor ya.
Hey, through this passageway on the left.
Oh, get in cover!
Oha oha oha. Aldım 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 aldım.
Hey, down here. Hey, metal safe.
Aşağıdan geçiyoruz. Öbürler götürdü mü altını onu da bilmiyorum ha.
Merryweather ain't gonna jack your ass.
We're outside town, waiting on the train. No Merryweather on the horizon.
Frene bırakacağız diyor.
All right, cool.
Çok yaklaştık diyor. Tamam güzel.
Move or get moved. Hold here for him.
You really want to die for these assholes?
Aldım aldım aldım. Abi biz buradan çıkmamız var ya.
You know who you're dealing with?
Çok zor olacak çünkü çok kişi geliyor abicim.
Don't get in our way. Let's do this. Watch your right, homie. More cops.
Nerede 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 nerede?
Trevor's gonna be one rich motherfucker if we go down.
Trevor's gonna be one rich motherfucker if we make it, man.
Buradan kurtuluruz, kurtulursak çok zengin olacağız diyorlar.
We all lost.
Go home to your wives!
Ama o kadar çok geliyor ki nereden gideceğimi de bilemedim ya.
This way, dog. Down the ramp. On me.
Hadi abi çok uzadı, gitmemiz lazım buralardan ya.
He rides in the parking lot. Let's go.
I will drop you, you ass. We're getting out one way or another.
Vur vur vur. Nereye gideceğiz? Araba falan mı var burada? Koş koş koş. Aa, geldi.
Hey, we gotta clear the garage, dog, if we gonna drive out of here.
Aldım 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 aldım.
Another big cop car.
Aldım.
Run and gun. Give us some room.
Aldım.
Let's get this skate ride and go.
Lose the cops diyor. Lan ben bunlardan nasıl kurtulacağım?
Hey, come on, man. We gotta move now.
Buradan kurtulabilir miyiz ki? Gel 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 gel. Cip alalım gelin. Şu beyaz cipi alalım. Koş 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 koş. Aslında bizi bilmez de burada burada bu burada kalıp da burada kurtulabiliriz belki arkadaşlar. Şu an hepsi bizi arıyor.
Drive, dog. Shit, come on.
Geliyor mu buraya? Geliyorlar lan, geliyorlar, geliyorlar.
We're nearly out of this, and it's all thanks to the boss.
Dur, arıyorlar şu an bizi ya. Dur. Arıyorlar. Burada dursak belki kurtuluruz arkadaşlar. Işıkları kapat. Sessizlik. Vallahi kurtulursak efsane olur.
They catch us, man. We never getting out.
Geliyor bir tanesi ya. Görecek bize. Gördü, Allah'ın belası gördü ya. Kurtulmamız çok zor olacak ama deneyelim arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Çık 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 çık. Oha oha.
You got this, right? We cool?
Nereye gideceğimi bilmiyorum ama arkadaşlar beş yıldızdan kurtulmak istiyor ya. Kurtulmamız biraz zor olacak ama dur bakalım. Bayağı bir uzaklaşmaya çalışacağım arkadaşlar.
Man, you just trying to wreck us, homie.
Allah belanı versin araç.
Ain't you looking?
Allah belanı versin araç. Uzaklaşıyorum.
It's just a little hit, man.
Turboya bastım.
You can handle this.
Frenleri çok kötü bu arabanın be. Frenleri inanılmaz kötü. Arkadaşlar beş yıldızdan kurtulmam imkansız resmen. O yüzden ben bayağı bir kurtulmaya çalışacağım. Tünellere falan kaçacağım. Burayı sardırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan beraberiz. Hadi bakalım. Yıldızlardan kurtulduk arkadaşlar. Şimdi hemen Trevor'a geçmemizi istiyorlar. Trevor'a geçtik. Trevor'da ne sıkıntılar var bilmiyorum ama
Handle an R P G. The noob tube?
yukarı doğru gidiyoruz.
Steady, get me an angle.
Oo, roket atanlar var lan. Roket atan mı var arkada?
You see him?
Oha, helikopterlere bak.
Get me right up in their shit!
Ben bunları nasıl düşüreceğim arkadaşlar? Hadi süper. Birini düşürdüler. Güzel. Öbür, öbürüne, öbürünü de al.
All right, let him go.
Hadi. Öbürünü de alıyorum.
Let's see if they can stay on this to the wind farm.
Süper, o da gitti. Son bir kişi kaldı.
Lift the crest.
Şunu da alın.
Let him go. Hold it steady.
Gönder. Süper. Hadi. Hadi.
Hold it steady.
Olmadı. Tamam tamam tamam.
Keep it still. I'm going for it.
Hadi. Değdir bu sefer.
Nice shooting. Reloading.
Hadi.
Put me square to him, and I'll unload.
Abi çarpacağız bunlara be.
<laughs> I go down, half the mall goes down with me.
Aldın. Aldın. Vur.
Do something. All right, you pricks. Here it comes.
Bu sefer gitti. Bu sefer gitti. Yes. İşte bu.
He's gone.
Süper. Bunlar peşimizden geldi.
Clear skies.
Sıkıntı olurdu arkadaşlar.
We did it. All right, let's go for the train.
Altını ha şuradaki şeye e, bırakmamızı istiyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz aşağıda şurada hemen bir e, tren var.
There's two choppers coming toward my train. I'm guessing that's you.
O trenin üstüne bırakacakmışız.
Set down the metal and I'll warehouse it.
Yavaş bir şekilde. Abi nasıl bırakacağız bunun üstüne be?
Package one is down.
Aa, attı bu. Ben de atıyorum. Attık. İki altını da attık vallahi bak.
Package two is down.
Uzaklaş.
We're good. Take us to the airfield. The Merryweather Channel's dead.
Airfield'a gitmemizi istiyor. Tamam.
They're not sending anyone else. We're out. Mission accomplished.
Mission complete. Bitirdik arkadaşlar.
We did it! We nailed those assholes!
Zengin olduk lan.
This is a score! This is a job! Suck on that, Merryweather!
Abi misyonu gördünüz mü? Ne kadar zor bir misyon.
Don Percival, Devin Weston, all the rest of you Illuminati sons of bitches!
Felaket zor be.
Suck on my fatty!
Zengin oldular ya, nasıl bağırıyorlar.
You're unstable, man, you know that? Put her down.
Vay be. Efsaneydi arkadaşlar. Hepsi zengin oldu. Şu an onu seviniyor. Bak Trevor hiç sevinmiyor.
Huh?
Güzeldi.
Yeah?
Beğeni atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Eğer buraya kadar da izlediyseniz izledim yazarsanız yorum kısmına çok ama çok sevinirim arkadaşlar.
Good.
Başka bir bölüme görüşmek üzere.
You are one serious fucking buzzkill.
Kendinize iyi bakın. Her zaman gibi TÜRKPRO'da kalın.
Hey, look, man, I'm gonna get the car up out of here, all right?
Görüşürüz. Efsaneydi be.
All right.
Hey, you two, come with me. I'm gonna need some help getting the metal in storage for a few days before I can sell it.
Both of us?
Yes, both of you.
All right, it's been a pleasure working with you. You'll get paid when we get the cash, but until then, I want you to keep it on the down low. No new cars. No vacation.
No, nothing! Now, come on, sugar!
Exactly. Oh, fuck.
Sakın kimseye söylemeyin. Paramızı aldıktan sonra size de vereceğiz dediler. Ve gidiyorlar şu an. Güzeldi güzeldi. Bayağı hoşuma gitti bu. Zordu. Heyecanlıydı. Görüşürüz. Bay bay.